Türkiye'deki dış siyasetin ne kadar ikiyüzlü olduğunu, gerçek anlamda aslında evrensel ilkelere yaslanmadığını, insanlık değerlerine yaslanmadığının en tipik örneğini ya da en fazla açığa çıktığı dönem aslında bu dönemdir diyebiliriz. Çünkü bir taraftan işte Ankara'daki olayla ilgili, İçişleri Bakanlığı'na yönelik saldırıyla ilgili hemen arkasından Rojava'ya yönelik Dışişleri Bakanı'nın yaptığı açıklama, işte biz altyapı, üst yapı tesisleri dahil her yer bizim hedefimizdir dediler ve zaten hemen de o akşamdan itibaren de başladılar. F-16'larla Rojava'daki birçok yapıyı, elektrik tesislerini, su tesislerini, barajları, buğday silolarını ve hastaneyi, okulu ve köyleri bombalamaya başladılar. Ardından işte Hamas'ın başlattığı Aksa Tufanı'yla da İsrail'e yönelik bir saldırı gerçekleşti. Oradaki biliyorsunuz aynı zamanda sivillere yönelik de çok ciddi insanlık suçları da kayda girdi. Yani özellikle kadınlara yönelik, kadın bedeninin teşhir edilmesine yönelik. Ama bütün bunlar yan yana koyduğumuzda, yani iki tabloyu, bir Türkiye'nin Rojava'ya yönelik hava operasyonları ve saldırıları, bir de İsrail'in yaptıklarını yan yana koyuyoruz. Aslında tabloda bir farklılık olmadığını görüyoruz. Ama Türkiye'de özellikle AKP yönetimi Tayyip Erdoğan da dahil en üst perdeden insanlık dersleri vermeye çalışıyorlar ve bunun kabul edilemez olduğunu, işte insanlığa, nerede insanlık diyor mesela Tayyip Erdoğan konuşmasında. Barajlar vurulmuş, su yok, elektrik yok. Nerede insanlık? Hani bu insanlık suçu değil mi anlamında şeyler söylüyor. Biz aynı soruyu soruyoruz. Mecliste de sorduk. Yani barajları bombalıyorsunuz, petrol kuyularını bombalıyorsunuz, gaz tesislerini bombalıyorsunuz. İnsanların buğday ambarlarını, yazın topladıkları hasatın olduğu yerleri bombalıyorsunuz. En önemlisi okulları, evleri, köyleri, yani bir bütün Rojava'yı bombalıyorsunuz. O zaman nerede insanlık? Bu mesele aslında nasıl Türkiye'nin dış politikasının ve AKP'nin Kürt düşmanı olduğunu, Kürtlere hiçbir yerde yaşam hakkı tanımadığını, söz konusu Kürtler olduğunda, Kürtlerin hakkı olduğunda, Kürtlerin yaşadığı toprakları kendi kendilerine yönetmesi, aslında yaşadıkları ülkelerde bir statü sahibi olması gibi imkanlar olduğunda aslında Türkiye'nin orada bir bütün muhalefetiyle beraber, sadece bunu AKP'ye bağlamak da doğru olmayacaktır. Bir bütün iktidarıyla muhalefetiyle tek sesli koro olduklarını ve Kürt'ün ölüsüne ağlamadan Kürt'ün yaşam alanını yok etme noktasında aslında hemfikir olduklarını görüyoruz. O anlamıyla da bir samimiyetsiz yaklaşım olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Aslında Tayyip Erdoğan'la AKP'de bugün hamaset yapıyor. Yani biz biliyoruz tarihteki İsrail'in en büyük müttefiklerinden birisi AKP hükümetidir. Yani silah anlaşmalarından tutun da diğer birçok ticaret hacmine kadar Türkiye'nin en fazla ticaret yaptığı ülkelerden biridir. Ama bunu arka perdede yaparken kamuoyunun önünde Filistin için ağlayan, Filistin için gözyaşı döken, Filistin'deki insanlık suçlarına sanki gerçekten duyarlıymış gibi bir yaklaşım sergiliyorlar. Biz bu tutumu kabul etmiyoruz. Yeşil Sol Parti olarak da, HDP olarak da, tarihsel olarak, Kürt Kadın Hareketi olarak da, tarihsel olarak biz her zaman Filistin halkının haklı mücadelesinin yanında durduk, dayanıştık. Bundan sonra da durmaya devam edeceğiz. Bizim bu duruşumuz ilkesel bir duruştur. Fakat biz haklı ve meşru olan bir mücadelenin içerisinde insanlığa karşı suçlar işlenmesini de doğru bulmuyoruz, kabul etmiyoruz. Onun da altını çizmemiz gerekir. O anlamıyla Hamas'ın bu Aksa tufanında gerçekten silahsız olan insanları, sivilleri katletmiş olması, kadınları yönelik özellikle cinsel suçların kendisi ki tecavüz vakalarından bahsediliyor. Kadın bedeninin teşhir edilmesi gibi asla kabul edemeyeceğimiz, savaşta da yasak olan meselelere karşı da tabii ki tutumumuzu ortaya koyuyoruz. Bununla beraber son birkaç gündür İsrail'in de başlatmış olduğu neredeyse Filistin'in Gazze şeridini aslında yerle yeksan eden, her yeri vuran ve yaklaşık 1600'e yaklaşık sivilin öldüğü görüntüler var, sayılar var. Ama bunun dışında da okullar, hastaneler, bütün yaşam alanları yok edilmiş durumda ve 1,5 milyon insanın, orada yaşayan insanların tamamen çıkmasını isteyen bir Filistin aklı var. Yine ölülere, cenazelere işkence eden, onlara aşağılayan, asla insanlıkla bağdaşmayacak görüntüler yansıyor ki biz bunu da asla ama asla kabul etmiyoruz. Mahmur Birleşmiş Milletler'in korumasında olan, yani BM statüsünde olan bir kamp. Orası 90'lardaki köy yakmalarından, savaştan kaçıp giden halkımızın sığındığı ve bir çölün içerisinde bir yaşam alanı inşa ettikleri bir yer. Ama AKP'nin oraya da düşmanlığı bitmiyor. KDP eliyle çok uzun bir süre ambargo koydular. Oradaki insanların gidip çalışmasını, oradaki insanların alışveriş yapmasını, hastaneye, tıbbi ilaca ulaşmasını bile engellediler. Bu kadar büyük bir düşman hukukuyla yaklaşıyorlar. Ama şimdi de bombalıyorlar. Geçen gün de bir cami bombalanmıştı. Bir kadın arkadaş yine yaralanmıştı. Yine bombalamalar yapılıyor. Şimdi mesela en son bizim mecliste görüştüğümüz tezkereler BM kapsamında aslında Türkiye'nin asker bulundurması. İşte hem Libya'da hem de Orta Afrika Cumhuriyeti'nde asker bulunma. Yani bir taraftan BM ile iş yapan, bir taraftan BM'nin uhdesinde kurulan işte barış güçlerinde ya da silahlı güçlere silah veren, bunun tezkeresini çıkaran bir Türkiye var. Bir taraftan da BM'nin kampını bombalayan bir Türkiye var. Şimdi burada çok açık ve net bir çelişki olduğunu ama Birleşmiş Milletler'in de bu anlamıyla hukukunu korumadığını, Kürtler söz konusu olduğunda aslında Birleşmiş Milletler'in de Ne yazık ki görmeyen, duymayan, dikkate almayan bir yaklaşım olduğunu görüyoruz. Tabii bütün bunların kendisi Kürtlerde de çok ciddi bir şekilde bizlerde de tepki oluşturuyor. Eğer bir evrensel hukuk varsa, eğer gerçek anlamda dünya halklarının bugüne kadar biriktirdikleri temel değerler varsa, ilkeler varsa ki yaşam hakkı en biricik haktır herkes için. Bu hakkın Kürtler için söz konusu olmaması, Kürtler için buna dair söz söylenmemesini biz kabul etmiyoruz. Ne Avrupa Birliği'nin bu tutumunu kabul ediyoruz, ne Birleşmiş Milletler'in bu tutumunu kabul ediyoruz, ne de diğer bütün uluslararası güçlerin Kürtlere yönelik katliamlarda, Kürtlere yönelik savaş suçlarında, Kürtlerin coğrafyasının yok edilmesinde ve dört parça Kürdistan'da Kürtlerin kazanımlarının hedef alınması meselesinde sus pus olmalarını, kendi ilişkilerini, kendi çıkarlarını gözetmelerini biz kabul etmiyoruz. Bunun altını çizelim. O anlamıyla özellikle sürekli yayınlanan bildirilerle kaygılıyız, endişeyle takip ediyoruz meselelerin hiçbir ne aslında uluslararası arenada bir karşılığı var, ne Kürtler açısından bir karşılığı var, ne de Türkiye üzerinde bir yaptırım gücü var. Yani olmadığını da görüyoruz. Her gün Türkiye'yi bombalamaya devam ediyor. Demek ki bir yaptırım gücü yok yani kaygıyla izlemek, endişeyle izlemek meselesi. Bunun ötesine geçen gerçekten Türkiye'nin yürüttüğü, Kürtlere karşı yürüttüğü savaşı durduracak, bölge barışına katkı sunacak biz yapıcı ve etkin adımlar atılmasını bekliyoruz. Bu iş endişeyle seyretmek, kaygıyla izliyoruz demekle olabilecek bir şey değil. Bunun altını çizmemiz gerekiyor. Tabii dün ABD'nin yayınladığı bildiride diğer bildirilerden bir fark var. Çünkü Türkiye'nin direkt Türkiye'nin adını vererek aslında bir şey yapılıyor. Bölgedeki savaşa ve istikrarsızlığa değil, Türkiye'nin yaptığı operasyonun aslında bizzat IŞİD'i güçlendirdiği ve buna karşı bir yıl daha bölgede kalacaklarını ve acil durumun, kodun devam edeceğini ifade ediyorlar. Bunu önemsiyoruz açıkçası. Şu açıdan önemsiyoruz. Çünkü Kürtler Kobani'de savaşırken, Kürtler Rojava'yı kurtarırken, Kürtler o barbar teröristleri engellerken sadece kendi coğrafyalarını ve kendi topraklarını savunmadılar. İnsanlık değerlerini savundular. Biz IŞİD'in nasıl barbar bir örgüt olduğunu çok iyi biliyoruz. Hala o görüntüler hafızalarımızda. O anlamıyla bütün uluslararası güçlerin Kürtlere borcu var. Bütün dünya halklarının Kürtlere borcu var. Bu kadar açık ve net söylüyoruz. Buradan kurtulan IŞİD'lilerin gidip Avrupa'nın başkentlerinde nasıl bombalar patlattığını da iyi biliyoruz. Bugün eğer bu bombalar patlatılmıyorsa Kürtler bunu engellediği içindir. Kürtler bedel ödediği içindir. Kürtler IŞİD'e karşı mücadele ettiği içindir. Kürtler 12 bin şehit verdiği içindir. Bunu herkesin bilmesi ve herkesin kavraması gerekiyor. O anlamıyla bu bir lütuf değildir Kürtler açısından. Bugün Kürtler hiç kimseye, özellikle de ki Rojava'daki halklarımız, Kuzeydoğu Suriye yönetimi Hiç kimseyle savaş halinde değildir. Hiç kimseye yönelik bir açık tehdidi ya da gizli tehdidi yoktur. Bir güvenlik riski içermiyor. Aksine çok ciddi bir güvenlik riski altındalar. Coğrafyası talan ediliyor. Afrin, Grespi, Serekani hala işgal altında. Oralar boşaltılıyor, oralara ÖSO çapulcuları yerleştiriliyor. İnsanlara, kadınlara tecavüz ediliyor. Zorla kadınların çocuklarını, kızları, daha doğrusu kadınları evlendirmeye çalışan, oradaki ÖSO çeteleriyle evlendirmeye çalışan bir akıl var. En son biliyorsunuz Afrin'de görevli olan, oraya bakan Hatay valisinin bir anneye kızını ÖSO'cuyla evlendirmek istemediğinde onlar sizi işte Afrin'i özgürleştirdiler. Sizin malınız da çocuklarınız da kızlarınız da onlara helaldir diyen bir akıl var, bir IŞİD zihniyeti var. Onun için bu mesele önemli. Bir NATO gücü olan Türkiye'ye karşı böyle açıktan tutum alınmış olmasını biz aslında insanlık değerlerine yönelik okumak istiyoruz. Kürt halkının ödediği bedele herkesin sahip çıkması gerekiyor. Bu sadece Kürtlerin meselesi değil. IŞİD canlandığında evet belki ilk hedefi Kürtler olacak. Çok doğru. Ama Kürtler yine kalkarlar, savaşırlar, kendi coğrafyalarını korurlar. Ama şunu bilmeli ki IŞİD canlandığı zaman bütün Orta Doğu'yu ve bütün, bütün dünyayı tehdit edecek. Bütün Avrupa'yı tehdit edecek bir terör örgütü. Bunu açık ve net görmemiz gerekiyor. O anlamıyla da istikrarı, bölgedeki istikrarı yok eden, orada insanları yeniden göçmen pozisyonuna düşüren, o coğrafyadaki her bir demokratik değere kasteden bombanın önüne tabii ki uluslararası güçler geçmelidir. Koalisyon güçleri geçmelidir. Dediğim gibi bu bir lütuf değildir. Bu Kürtlerin bugüne kadar yürüttüğü IŞİD'e karşı mücadelenin bir gereğidir, bir zorunluluktur ve Türkiye'nin her operasyonu evet IŞİD'i canlandırıyor. Daha önce biliyorsunuz Hol kampının çevresini bombaladılar. Orada IŞİD'li şeyler kaçmaya çalıştı, mahkumlar kaçmaya çalıştılar. Çok sayıda oradaki asayiş üyesi, cezaevini koruyan insan yaşamını yitirdi bu sırada ve dışarıdan destek aldıklarını çok iyi biliyoruz. Silahlandırılıp oraya sızdırıldıklarını çok iyi biliyoruz. Bunların içinde değerlendirildiği zaman Türkiye'nin MİT'in parmağının olduğuna dair çok ciddi iddialar vardı. Türkiye bu iddialara dair hiçbir şey söylemedi. Ama biz şunu düşünüyoruz. Yani gidip niye Hol kampının çevresini bombalarlar, IŞİD'liler kaçmasına zemin oluştururlar? Demek ki burada bir niyet var. IŞİD'i gerçekten yeniden canlandırmaya dönük bazı hesaplar olduğunu görüyoruz. Hamas'ın son Aksa Tufanı operasyonu ve bölgede özellikle Türkiye'nin Rojava'yı bombalaması Birlikte düşünmek de gerekiyor bu anlamıyla. Biz tabii ki uluslararası güçlerden, uluslararası güçlere çağrı yapıyoruz, beklentimizi ifade ediyoruz ama en büyük çağrımız Türkiye halklarınadır. En büyük çağrımız Kürt halkınadır. Bugün Kürt halkının bazı kesimleri Filistin için gerçekten sokaklara dökülüyorlar. Biz onlara çağrı yapmak istiyoruz. Gerçek anlamda Rojava bombalanırken Rojava için ne zaman sokağa çıkacaksınız? Yani Kürtlük bu mudur? Bu soruyu da sormak istiyoruz.